Evet sevgili arkadaşlar, Pinokyo severler. Şimdi şundan bahsedeceğim. Şu an revaçta olan, en çok satılan klasik kollardan şunlar bir tanesi. Ama şunu söyleyeyim, bunu satıcı olan arkadaşlar sakın yanlış anlamasın ama bu frenler kesinlikle beş para etmez. Çünkü burada ayar vidası yeri yok. Ayar vidası yeri olmadığından dolayı çok kısa mesafede çekim aralıkları var. Ya bu da ne bir fren ayarı sağlıyor, e, ne de frenin güzel tutmasını sağlıyor. Yani bu kollardan alacak arkadaşlar sadece görsellik için alabilirler. Kullanma, yani bana kalırsa kullanma kesinlikle kullanışlı bir şey değil. Onun için yeni bir şey aldım. Klasiğe benzer, daha modern, full alüminyum. Şundan aldım. Şimdi bunları takacağım. Bunlar da uyum sağlayacağını düşünüyorum. Gayet de güzel olacak şöyle. Şu şekil. Şöyle bunların montajını yapacağım ve gayet de güzel olacak ve klasik tarzı full alüminyum çok da güzel duracak. Bakalım takınca nasıl olacak.
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out.
Evet sevgili arkadaşlar, montaj işlemimiz bitti. Her şeyimizi yerli yerine taktık. Frenlerimiz eski kollardan, yani eski değil yeni yeni ve eskiye benzeyen kollardan çok daha iyi tutuyor. Neden diyeceksiniz, bunların vida ayar yerleri yok. Şuradaki ayar yerleri otuz beş sene önce koyulan, yani bunların orijinallerinde koyulan ayar yerleri, bu arkadaşlar buna koymamışlar. Yani görsellik istiyorsanız bundan takabilirsiniz ama kesinlikle önermiyorum. beş para etmez. Satan arkadaşlar bana kızmasınlar. Yani orijinaline benzer şu tiplerden alın. Full alüminyum. Ee, full alüminyum olduğu için de yani bisikletin doğal görünüşünü de bozmuyor. Bunlardan alıp kullanabilir misiniz? Gayet de güzel, yakışıklı oldu ve çok daha sağlıklı tutuyor frenlerimizi. Gerçekten yani yeni bisikletler gibi çok daha sağlıklı tutuyor. Güvenli bir şekilde kullanabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.